Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Hepiniz hoş geldiniz. Damızlık kümesimizden güzel bir sohbet yayını yapmak istedim. Yavrularımız da bayağı ayaklandılar. Onları da ilk defa dışarı çıkarttım. Epeyden beri kuşlarımız kapalı duruyor. Şöyle mirolarımızı da çıkarmış olalım. Hepsini bir aynı anda göstereyim. Bu arada yabaniler de hiç fırsat vermiyor. Günde bir sefer dışarı çıkarma imkanımız oluyor. Bahçeden fırsat bulamıyoruz buraya. O yüzden bahçeden koştur koştur biraz da buraya geliyoruz. Mevsim geçişlerinden dolayı ben bile rahatsızlandım. Ufak yavrularda da bir iki tanesinde rahatsızlık var.
Yeni gelen abiler kardeşler için de burası damızlık kuşlarımızın olduğu bölüm, evimiz. Damızlık kuşlarımız burada. Burada aldığımız yavruları aşağıda uçum kümesimiz var. Orada uçuruyoruz. Bozlar genelde bir soy ağırlıklı. İki kanalda bozkirli takkalı cinsimiz var. Toprağı da aşağıdan çıkartıyoruz arkadaşlar, abiler. <clears throat> Köstebeklerin çıkarmış olduğu toprak var. <clears throat> Onları elekle eleyip bu yedikleri toprak köstebeğin çıkarmış olduğu toprak. Burada görmüş olduğunuz kuşların çoğu ekelikte görevini yapmış kuşlar. Damızlık olarak kullanıyoruz. Altlarından yavru uçuruyoruz. Normalde kümesleri birbirine karıştırmıyorum ama bugün geç geldiğim için buraya hepsini ayrı ayrı yayma zamanım olmayacağı için hepsini toplu bir şekilde çıkarttım. Yakın bir tarihte yine Faruk Oflaz abinin oraya gideceğiz. Bütün oradaki kuşları hepsini bir araya toplayacağız arkadaşlar. Bugün Faruk abinin oradaydım. Onunla konuştuk, görüştük. Bazı kuşları sahiplendirdik. Alanlar iyi kuş aldı, güle güle beslesinler. O kuşların hepsini bir araya getirip hepsini bir anda çekip Ona göre sahiplendireceğiz. Kuşlar ayrı ayrı kümeslerde olduğu için dağınık dağınık çektiğimiz için bazı emanet kuşlar vardı. Onlar da Faruk abi yollamış. Tam istediğimiz gibi oldu. Hepsini bir anda aynı anda çekip tekrardan bir sahiplendirme videosu çekeceğiz. Hepsini tek kalemde bir kümese toplayıp öyle bir çekim yapacağız arkadaşlar, abiler. Güzel kuşlar var orada. Kendini ispatlamış kuşlar var. Ankara'da oturanlar zaten Faruk abiyi tanırlar, bilirler. Nasıl kuş olduğunu da bilirler. Birkaç gün sonra tekrardan orada yayın yapmaya gideceğiz. Buradaki büyüyen yavruların da çoğunu sahiplendirmeye koyacağım arkadaşlar. Yeterince uçuracağımız yavruyu aşağıya indirdik. Bu kadar yavruyu uçurma imkanımız yok. Sahiplendirmeleri sunacağım arkadaşlar. Zaten koymuş olduğum kuşları sahiplendirdim. Büyüyenleri, yeme düşüp kendini kurtaranları yine sahiplendirmeye koyacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın yabaniler kuşlara nasıl rahatsız ediyor. Bakın.
Yeni gelen abiler kardeşler için kümeslerimizi de şöyle içini gösterelim. Beyaz yavrularımız da büyüdü. Bir tanesi ufak bir rahatsızlık geçirmişti. Kendilerini toplaması için kuyruklarını da çektim. Bu arada şöyle göstereyim. Bu videolarını paylaştığımız bozkirli takkalı dişimiz yumurtaya yatıyor. Kanatlarını kuyruklarını değiştirmediği için bunlar boş yumurta. Kanatlarını kuyruklarını değiştirmediği için ben kanatlarını kuyruklarını aldım. Ekelikte tekrardan aşağı inecek. O kuşumuzu soran abiler vardı. O kuşumuz devamlı uçtuğu için tüye giremedi. Yani tüyünü ağır değiştirdi. Genç kardeşlerimiz soruyorlar devamlı, abi tüydeki kuşları, tüye girmiş kuşları nasıl uçuruyorsun? Tüye girmiş kuşu uçurduğunuz zaman uçmayan kuşla arasında çok fark oluyor. Uçmayan kuş tüyünü daha rahat diziyor. Çünkü uçan kuşlar belli bir efor sarf ettiği için, belli bir güç kaybettiği için, gücünü ortaya koyduğu için oyunda tüy değişimi biraz geç oluyor. O kuşumuz da son 4 kanatta 5 kanatta kaldı. Değiştirmeyi durdurmuştu. Burada yavruya da kustu. Şimdi tekrardan yumurtladı ama ben kanat kuyruk verdiğim için, kanatları kuyrukları geldiği için tam da yavrunun üstünde o kanat kuyruk olayı hızlı bir şekilde ilerleyeceği için hem yavruya bakamayacak hem kendi gelişimi düzgün olmayacağı için ben yumurtaları boşalttım. Boş yumurta da şu anda kanatlarını kuyruklarını diziyor. Daha güçlü bir şekilde dizecek, yorulmadan dizecek. Bu şekilde de hem aşağıya inmeye yakın altındaki yumurtalar da günü geldiği için kalkacak. Tekrardan yumurtaya kovalamaya başladığında aşağıya indireceğim. Aşağıda da yumurtlayıp kanadını tamamlamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra eke bir şekilde bu kuşumuzu seyredeceğiz. Ben bu kuşlardan çok uçurdum. Benim en eski kuşlarım bunlar. 7 yıldır uğraştığım kuşlarım bunlar. Bakın annesi babası da burada. Anne de baba da 7 yaşında. Onlar benim en eski kuşlarım. Onları da o şekilde aşağı indireceğiz tekrardan.
Bu öten bozumuz da yine bozkirli, bir tarafı bozkirliler, bir tarafı benim düz beslediğim bozlar. Bozkirlilerle bozlar birbiriyle çok güzel uyum sağladığı için ben güzel kuşlar uçurdum. Bir tanesi bu. Bir tanesi de eke bir dişim var. Bozkirli, boztakkalı. Bunları da neye göre işlemiştim? Bu bizim beslediğimiz kuşların asıl bir sahibi var. O gelmişti. Taner abi, Taner Koç, Adapazarı'nda. O söylemişti bana. Onu dinleyerek bu şekilde eşleşim yapmıştım. Gerçekten başarılı kuşlar uçurdum. Bakın bir tanesi öten boztakka perçem erkek. Bir tanesi de bu dişi. Bu dişi de yine bozkirlilere giriyor bir tarafı. Bir tarafı da bozlar. Çok güzel bol taklalı. Yüksek gezimli, yüksekten atan, attığı zaman es geçmeyen, altı çok dolu olan bir kuş. Mesafeleri çok güzel. Şimdi burada mesafe söyleyip <coughs> abartı yapmayayım ama gerçekten çok güzel mesafesi, sesi, fişeği, hedefçiliği çok güzel olan bir dişi. Direkt ekeliğini de gördükten sonra damızlık oldu artık. Yavru altından yavru da uçtu. Yavrular da çok güzel oynadı. Bu şekilde devam ediyoruz onunla. Onu da yine kendi soyundan olan bir tarafı hem bozlar bir tarafı hem bozkirler olan bir dişiye vurdum. Bu da yaşlı 19 yaşındaki erkeğimiz. Biraz rahatsızlığı vardı, düzeldi. Bir yavrusunu da aldık ama büyütemedi dişi. Tekrardan şimdi onu eşe hazırladık. Bakımlar yaptık. Tohumlamayla alakalı bakımlar yaptık. Şu anda iyi kızdı. Önceden kızgınlık belirtisi yoktu, ötmüyordu. Şimdi tam eşe gelme kıvamında onu hemen dişimizi de hazırladık. Dişimizi de bu arada kızdırdık. Hemen eşe atıp sezonu boş geçirmeyeceğiz. Bu erkeğin altından güzel kuşlar uçtu. Tekrardan uçuracağız. Güzel bir dişimizle birlikte.
Yayını burada sonlandırayım. Videolarımız da çok uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Bizi de yüklerken sıkıntı çekmeyelim. Bizi izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar, abiler.